Dün gece bir rüya gördüm. Köy meydanı süslenmiş, benim sünnet şölenim yapılıyordu. Teyzeler, amcalar, herkes oradaydı. Davul, zurna, oyun ekibi bile gelmişti. Bense tahta oturmuş bekliyordum. Bir ara kesmek için hazırlık yapan sünnetçi amcayı gördüm. Korkmaya başladım. Kimseye çaktırmadan kaçtım. Sünnete geldiğim atla bizim traktörün olduğu yere gittim. Traktöre bindim. Çalıştırdım. Tam gidecektim. Babam yakaladı. Rüyamdan uyanmışım.
Ata binseydin kaçardın oğlum. Niye traktör bindin?
Oğlum ne atı lan? O traktör hattat bir kere. Acayip hızlı. Kullanması da kolay. Lan ne kadar hızlı olacak? Tren kadar oğlum.
Kara trendir oğlum ha. Yavuz Bingöl söylüyordu. Kara tren gecikir belki hiç gelmez dağlar.
Tren gecikir, hiç gelmez. Dalga geçmeyin lan. O traktör 110 beygir gücünde.
Ne olmuş 110 beygir gücündeyse?
Her şeyi çekebiliyor oğlum. Koca koca yükleri arkasına taktığı gibi sürüklüyor. Dayımla o da geçen çok kayarmış. Koca kamyonlara saplanmış. Hattatla kurtarmışlar. Göz donmuş, kayıkları çekmiş. Bir şey soracağım. Sizin arabada kaç vites var? 5 tane.
Bizimkinde 6 tane var.
Hattat da 48 tane vites var oğlum. Kaptım kırbağa gibi de gidiyor. Araba gibi de. Bütün gün tarlalarını tek başına sürüverir. Bozulmaz, mazotu da bitmez. Zeytine gider. Portakala gider. Hem yerli malı, yedek parçasını bizim bakkalda bile bulursun. Öyle çalışkan ki kocaman gıcık oluyor buna.
Her numara var yani.
Oho! Geçen bizimkini siliyorum. Benim annesiyle geçiyordu. Bir gün döndü baktı.
Seni mi?
Traktöre de olabilir lan.
Ne rüyası başını vurmuş bunu.
Siz de bir şeye inanmıyorsunuz. Televizyonda da mı görmediniz? Suda, denizde bile gidiyor makine.
Ya bir şey.
Ayıp oğlum lan. Ağzına nimet. Tövbe tövbe.
Dikkat dikkat! Pazar günü köyümüzde toplu sünnet yapılacak.
Ne rüyaymış arkadaş, bir bitemedi gitti.
Bütün erkek çocukları meydanda.
Aynen.
Hattat Traktör yüksek kalite üretim gücü ve kapasitesi, 500'ü aşkın bayi ve servis ağı, 80'den fazla ülkeye yaptığı ihracatla Türkiye'nin rüyasını gerçekleştirmeye devam edecek. Bizim rüyamız üreten çiftçinin, üreten Türkiye'nin rüyası. Bizim rüyamız kırmızının rüyası.